Online nokta kıbdek nokta com sitesine girin. Açılan sayfada hesap detaylarınız butonuna tıklayın. Açılan ekranda kayıtlı olan cep telefonu numaranızı ve kimlik kartı bilgilerinizi doldurun ve göndere tıklayın. Girdiğiniz telefon adresine doğrulama kodu gelecektir. Doğrulama kodunu S M S doğrulama yerine yazın ve göndere tıklayın. Karşınıza adınıza kayıtlı olan aktif ve pasif hesaplarınız gelecektir. İstediğiniz hesabın üzerine tıklayıp içerisine girin. Karşınıza çıkan ekranda hesabınıza ait bilgilere ulaşabilir ve fatura ödemenizi yapabilirsiniz.
yirmi iki Eylül Pazartesi gününde Gündem Kıbrıs ekranlarında yeni bir haftaya, yeni bir canlı yayınla başlıyoruz değerli izleyiciler. Artık Cumhurbaşkanlığı seçimine bir aydan az bir süre kaldı. Tabii ki sokaktaki atmosfere de baktığımız zaman e, bu yarışın kızıştığını ve e, yükseldiğini de gözlemleyebiliyoruz. Bugün stüdyomuzda Cumhuriyetçi Türk Partisi Milletvekili Sayın Asım Akansoy var. Kendisiyle birlikte hem yaklaşan Cumhurbaşkanlığı seçimini hem ülke gündemini hem de tabii ki bölgemizde yaşanan gelişmeleri konuşacağız. Sizler de soruyorum ve görüşlerinizle programımıza ortak olabilirsiniz. Hoş geldiniz Asım Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim davetin için de. Öncelikle iyi olmaya çalışıyoruz.
Tabii yaklaşan bir seçim var artık, az önce de ifade ettiğim gibi bir aydan az bir süre kaldı.
Evet.
Ee, adaylar sokakta. Toplamda baktığımız zaman sekiz aday olsa da Cumhurbaşkanlığı seçiminde iki ismin arasında geçecek bir yarış olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Ee, nasıl gidiyor şu anda dışarıda çalışmalar? Sokağın atmosferini nasıl yorumlayıp değerlendiriyorsunuz?
Evet, şimdi tabii bir süreden beri çalışmalarımızı yoğunlaştırdık. Ee, kapı kapı, ev ev insanlarımızı ziyaret ediyoruz. İnsanlarımızla görüşüyoruz. Onların görüş ve düşüncelerini alıyoruz. En genelde baktığımızda toplumda bir değişim e, arzusunun yüksek olduğunu söyleyebilirim.
E, çeşitli zamanlarda seçimler yönettik, seçimlerin içinde bulunduk, e, kamuoyu araştırmaları inceledik. Ama sokağın nabzı her şeyin önündedir. Eğer derim ki her zaman ben, eğer sokağın nabzı rakamlarla uyuşuyorsa orada bir gerçeklik var, orada bir doğru yönelim vardır. Ben şu anda e, sokakta dediğim gibi yeni bir döneme kapı açmaya dönük bir irade olduğunu görmekteyim. İnsanlarımız e, gerçekten yeni dönemde Kıbrıslı Türklerin hak ve çıkarlarını çok daha fazla ön planda tutacak bir liderliğe olan ihtiyaca vurgu yapıyorlar. Daha kolektif çalışan, daha kurumsal çalışan, toplumun tüm kesimlerini kucaklayan, birlikte hareket etmeyi, bölünmeyi, parçalanmayı reddeden bir anlayışı hakim kılmaya çalışacak bir e, liderlik müessesesine e, ihtiyaç olduğu ifade ediliyor. Biliyorsunuz yani ülkede sadece Cumhurbaşkanlığı konuları değil, ekonomik sorunlar, siz de ifade ettiğiniz gibi e, idari sorunlar, pek çok alanda sıkıntılar olmakla birlikte burada özellikle Cumhurbaşkanlığı seçiminde kimin seçileceği çok çok önemlidir. Bundan sonraki sürecin daha iyi yönetilmesi, daha kaliteli bir devlet yönetimine olan ihtiyacın karşılanabilmesi bakımından.
Şimdi geçtiğimiz gün Sayın Tufan Erhürman bir açıklamasında şunu söyledi. Ciddiyet vaat ediyorum dedi e, kısacası. Nasıl yorumlayacaksınız peki bu söylemini Tufan Bey'in?
Şimdi tabii kendisi şöyle devam etti. Dedi ki yani ciddiyet vaat ediyorum. Belki de siyasi literatürde e, hiçbir seçimde ciddiyet vaat edilmemiştir.
Evet.
Bunu ben yapıyorum dedi. Gerçekten e, çok yerinde bir tespit yaptı. Çünkü e, Cumhurbaşkanlığı makamı Kıbrıs Türkler açısından oldukça önemli bir makamdır. E, elbette toplum lideri olarak dış dünya nezdinde çok etkili ve güçlü çıkışlar yapması gereken bir makam olmakla birlikte içeride de aslında toplumun temsiliyeti açısından ve dokunabileceği noktalar bağlamında da ciddiyetle e, bu ülkenin yönetilmesi noktasında yapacağı pek çok iş olan bir e, makamdır Cumhurbaşkanlığı makamı. Bizim bundan önce deneyimlerimiz oldu. E, Sait Talat döneminde, e, rahmetli Rauf Denktaş dönemi, yine ardından Sayın Eroğlu, Sayın Akıncı döneminde. Bu dönemlerde elde edilmiş çok ciddi kazanımlar, çok ciddi ilişkiler, duruşlar söz konusu oldu. Aslında Kıbrıslı Türkler, şöyle söyleyebilirim, tüm K K T C vatandaşları olarak ciddi bir deneyime sahibiz. Geçmişten kalan birikimimiz oldukça yüksektir. Bu nedenle ne yapacağımızı da şimdiden çok iyi kestirebiliyoruz. Yani Sayın Tufan Erhürman'ın görevi almasıyla birlikte Kıbrıslı Türklerin önünün nasıl açılması gerektiğini, nasıl adımlar atılması gerektiğine yönelik, nasıl bir kadro politikası geliştirilmesi, nasıl toplumun kucaklanması gerektiğine yönelik e, çalışmalarımız, düşüncelerimiz söz konusudur.
Burada uzun süredir yola çıkarken ifade ettiğimiz bir konu vardır ve buna samimiyetle bağlıyız. O da şu: biz bu toplumu değiştirme yolunda daha müreffeh, daha refah dolu, daha uzlaşıcı, daha dönüştürücü bir projeyle hayata, e, projeyi hayata geçirme bakımından birlikte yönetmeye vaat ettik. Birlikte yönetme derken de bunu iş ola söylemedik. Çünkü Cumhurbaşkanlığı makamı toplumun tüm kesimlerini ilgilendiren bir makamdır. E, iç politikaya benzemez. İç politika daha farklı bir ritmi var, bir içeriği vardır. Ama Cumhurbaşkanlığı makamında siz toplumun tüm kesimlerine eşit mesafede olmak durumundasınız ki anayasa da zaten bunu emrediyor. Artı bunun yanında fiiliyatta da işte şunun görüşünü beğenmedim, şu dışarıda kalsın, bunun görüşü tamam değil, bunu reddediyorum, işte şu olmaz, bu gömüldü, bu ayaktadır gibi laflarla aslında var olan kapasiteyi yok saymak yerine var olan kapasiteyi dikkate almak, önemsemektir bizim bütün derdimiz. Dolayısıyla yeni Cumhurbaşkanlığı makamı aslına bakarsanız toplumun tüm kesimlerinin kendini bulacağı, kendini göreceği ve olası gelişmelerde de hep birlikte hareket edilebileceği bir fotoğrafı bize göstermektedir. Yani Tufan Erhürman adı aslına bakarsanız Kıbrıs Türk halkının tamamının fotoğrafıdır. Ben öyle değerlendiriyorum ve öyle bir yönetim e, elbette e, gerçekleştirilecektir, şekillendirilecektir.
Şimdi tabii e, biliyorsunuz Birleşmiş Milletler Genel Kurulu yapılacak ve yarın da Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan orada bir konuşma yapacak.
Ya.
Özellikle e, Kıbrıslı Türklerin maruz kaldığı gerek ambargolar, izolasyonlar e, ve Rumların gerçekleştirdiği çeşitli baskıları yarın oradan bir kez daha dünyaya haykıracağını e, İstanbul Havalimanı'nda yola çıkmadan önce zaten dile e, getirmişti. E, Şimdi birazcık ben bölge siyasetinden, bölgede yaşanan gelişmelerden bahsetmek istiyorum. Çünkü e, son günlerde özellikle birçok kişi artık bunu dile getirmeye başladı. Çünkü Rum yönetimi hava savunma sistemlerini, yani tırnak içinde demir kubbeyi e, peyderpey Güney Kıbrıs'a getiriyor ve bunları kurmaya başladı. Diğer yandan e, İsrail karşıtı sloganlar, ki dün Rum basınında bu çıktı. İsrail karşıtı e, duvar yazıları Hristodulidis'in Netanyahu'dan aldığı talimatla tırnak içinde e, sildirildi. Yine Akel örneğin çok ciddi eleştirilerde bulundu Rum lider Hristodulidis'e karşı. E, kumandası dedi Netanyahu'da mı, Tel Aviv'de mi dedi Hristodulidis'in. Çok ciddi eleştiriler getirdi Akel e, mevcut yönetime karşı. E, tabii sadece bununla mı kaldı? Hayır, Fransa ile askeri işbirliği anlaşmaları yapıldı. Amerika ile askeri işbirliği anlaşmaları yaptı. Hint gemileri e, Akdeniz'e geliyor, Güney Kıbrıs açıklarına.
Aynen öyle.
Yani e, Güney Kıbrıs yaptığı bu girişimlerle içerisinde bulunduğumuz deniz sularını Tam anlamıyla böyle e, fitili çekilmiş bir el bombası kıvamına getirmek için elinden geleni yapıyor. Bütün dünyanın karşısında durduğu İsrail'e de her anlamda kucak açmış durumda ve tüm imkanlarını da seferber ediyor. Rum yönetiminin bu izlediği politikayı nasıl değerlendireceksiniz? Adanın geleceği açısından Rum yönetiminin bu girişimlerini tehlikeli buluyor musunuz? Ve en önemlisi Rumların bu girişimlerine karşı ne yapılması gerekiyor?
Evet. Şimdi aslına bakarsanız en genel anlamda e, Doğu Akdeniz havzasını kapsayan coğrafya, yani bir, bir, bir taraftan Filistin coğrafyası, bir diğer taraftan Orta Doğu ciddi anlamda gelişmelere e, gelişmelere sebebiyet veriyor. Gelişmeleri izliyoruz orada. E, şimdi gerçekten e, bir değişim süreci yaşıyor. Dünyadaki e, gelişmelere baktığımızda Trump'ın hamleleri, Trump'ın Ukrayna Savaşı üzerinden Rusya ile olan ilişkileri, Trump'ın Çin'le olan rekabeti ve bu bağlamda Orta Doğu'nun yeniden şekillendirilme süreçleri e, hepimizi ürkütücü bir şekilde e, izlemeye tabi kılıyor. Burada tabii bizim çok dikkatli olmamız gerekiyor. Özellikle İsrail'de, e, Filistin topraklarında yaşanan gelişmeler, İsrail devletinin soykırım düzeyinde orada bir katliama yol açması e, yeni dünyanın utanç kaynaklarının başında gelmektedir. Ne büyük bir çelişkidir ki yirminci yüzyılın başında kendilerine yapılan soykırımı yeni bir yüzyılda İsrail devleti Filistinlilere karşı uyguluyor. Bunun üzerine insan aklının çok daha iradi bir şekilde hayata geçmesi, geçirmesi gerekiyor tavrını ve bir an önce oradaki katliamın durdurulması gerekiyor. Bu bir gerçek. Zaten şu anda B M Genel Kurulu'nda da birinci gündem maddesi sizin de bildiğiniz üzere Filistin'de yaşanan gelişmelerdir. Acaba orada B M Güvenlik Konseyi'nin almış olduğu çeşitli kararlar kapsamında iki ayrı devlet politikası gündeme gelebilecek mi? Hayat bulabilecek mi? Bulmayacak mı?